Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, insan haklarına saygılı, demokratik, laik ve sosyal hukuk devletinin önemli kurumlarından biri olmanın gurur ve bilinci içerisinde görevimizi en iyi şekilde yerine getirmeye devam edeceğiz. Sizlerin ve değerli halkımızın desteğiyle ilimizde inşa edilen huzur ve güven ortamının sürdürmek ve vatandaşlarımızın memnuniyetinin artması için en büyük gurur kaynağıdır. Bu vesileyle Besni İlçe Emniyet Müdürlüğü olarak teşkilatımızı en iyi şekilde temsil etmek için gayret ve özveriyle çalışan tüm personelimiz ile eş ve çocuklarına teşekkür eder. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan uğruna kanlı şehitlerimizi rahmet ve minnetle anarken geride kalan emanetleriyle kahraman gazilerimize ve milletimize yıllarca hizmet ettikten sonra emekliye ayıran personelimize sağlık, sıhhat, huzur ve mutluluklar dilerim. Saygılarımla.